Without you.
Evet arkadaşlar, bugün General Numo ile birlikte Minecraft Survival serimize başlıyoruz. Sadece ikimiz varız. Şimdi ben bayağı uzakta doğdum. General Numo sıkıntı oldu, katılamadı sunucuya. Bayağı bayağı koştum ve köy buldum. Buraya geldik şimdi. Survival'da hilesiz oynayacağız. O hemen samanları araklıyor. Burada demirci abi vardı. Ya zırh yapımcısı işte.
Vallahi benim yaptığım tek şey Creeper patlamasını kapattım, o kadar.
Selamünaleyküm. Aynen, bir tek onu o da ben dedim hani vallahi hilesiz oynayak dedim. Yağmur falan kapattı o kadar. Onun dışında başka bir şey açmadık. Bunlar şerefsiz bunlar.
Yani kimse kusura bakmasın da bu kadar emek verip ev yapacağız. Creeper gelip de patlatsın istemem.
Yani yok, yoksa TP veya spawn point yok.
Hı.
Ha tamam, şeyi de ayarlamışsın. Yerdeki itemler. Otomatik. Aha, elma patates buldum lan. Çok iyi.
Ben samancıklarınızı alıyorum.
Al al sen samanları.
Samanlıkta bastılar.
Al sen samanları. Burada güzel bir mağara var yalnız ve büyük bir yer var. Güzel.
Bu köye yerleşelim. Koruyucusu olalım.
Bu arada arkadaşlar her gün yeni bir seri başlatıyorum, farkındayım. Aa, kitap buldum, yes. Five Nights at Freddy's yaptık.
Aa,
Crysis yaptık. Minecraft'a başlıyoruz şimdi. Bir sürü bir sürü yeni seri yapıyorum, farkındayım.
ben senin sesini birazcık açacağım, dur.
Kanal dolu olsun. Aç aç. Sen çekiyor musun video?
Evet.
Çek çek. Ya, amaç kanal dolu olsun. İzleyicilerin gözü bir şey görsün. Bu arada Minecraft bu Survival serimize katılmak isteyen varsa yorumlara yazabilir. Ancak ilk birkaç gün blok kırma izni verilmeyecek yani köy kısmına. Çünkü gelip troll, aynen gelip trolleyebilir çünkü lav falan koyamayacak.
Sadece şey olacak. Şu an görünüyordur bir
Kanka zorluğu slash difficulty normal yapsana. Kolayda galiba.
şey ama akşamlar çok zombi çıkıyor. Sen
Yok yok, sen normale al oğlum. Kolayda oynanmaz, manyak mısın? O kadar da şey olmayalım.
reload değil.
Şu ağaç kırma şeyini ekle de bir yapayım. Ağaç kırayım azıcık hadi. Şu an sıkıştım ben.
Bir dakika, lag girdi çünkü reload yapıyor. Yap, tamam.
Evet, şu an sıkıştım çünkü biliyorum baltayla kıracağım.
Baltayla kırman lazım ama.
Hiç odunum yok. Ya azıcık elma yiyeceğim mecbur. Bu arada arkadaşlar gamepad'le oynayacaktım ben. Yani kolla ama oyun olmuyor yani çalışmıyor kol. Onun uygulamasıyla var, ben yapmıştım da şimdi ne bileyim ya bilgisayar normal klavye mouse oynayalım dedim. İki tane crafting table yaptım. Bir şuraya koyalım, bir buraya koyalım.
Helal sana.
Yaptık ama şey çubuk ve şey yok, tamam.
Crafting table nerede? Crafting table?
Burada iki tane var.
Nerede işte burada demesi kolay, ben ilahım ama.
Adam şey gibi, tövbe olsun kahinat şey gibi. Burada burada diyor.
Vallahi derim ya.
Tamam da neredesin işte, bir konum belirt. Ha gördüm.
Buradayım. Dediğim gibi arkadaşlar.
Hadi
Aha. Dediğim gibi arkadaşlar ilk gelenlere kırma veya blok koyma izni vermeyeceğiz. Yani seçili alanlara blok koyabilecekler ve kırabilecekler. Bu arada kanka bu hile sayılıyor bence. Ben şey zannettim. Bir tane kırıyorsun ama böyle bir 20-30 saniyede kırıyor zannediyordum. Sen şey yapmışsın, açmışsın kendini. Neyse. Böyle oynayalım bari, ne yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar, server'ın mahvolmaması, emeklerimizin boşa gitmemesi ve trollenmememiz için ilk gelenlere kesinlikle ve kesinlikle bir hafta boyunca seçili yerlere koyma ve kırma vermeyeceğiz.
ya daha kolay gelişiriz.
Tanıdıklar hariç tabii ki, yani siz anladınız o bu ne lan, ne biçim ağaç bu? Tanıdıklar harici vermeyeceğiz. Mesela hiç daha önce Discord'dan konuşmadığımız birisi mesela gelip o blokları kıramayacak veya koyamayacak. İşte bizden bunu mu beklersin demeyin. Ben kaç tane adamla oynadım. Hep böyle yaptılar yani. O kadar uğraştık böyle günlerce aylarca uğraştık. Geldi bir TNT koydu, hepsi gitti mesela. Güvendiğimiz adamdı. O yüzden öyle bir şey yapmayacağız. Aa, baltanın canı ona oranla gidiyor. Onu güzel yapmışsın. Otomatik de o şeyi keşke süresini de öyle yapsaydın. Neyse şuradan taş devri hemen birkaç taş alalım. Kömür falan da var. 6 tane taş alacağım buradan. Hatta daha fazla alayım dur.
Şimdi ben bir ev girişiminde bulunacağım. Aha.
Dedi sen koruma atmayı biliyorsun değil mi server'a?
Ne koruması?
Blok kırma.
Login sistemi getireceğim.
Yok yok, login sistemi değil. Blok kırma koyma koruması yapmayı biliyor musun?
Onu hiç yapmadım daha önce.
Ben çok yaptım.
Adam
Kanka bir yerin kenar köşesine geçiyorsun, kodu yazıyorsun, öbür köşeye geçiyorsun. Bir daha yazıyorsun, adam oraya koyamıyor veya kıramıyor. Hatta girmesini bile engelleyebiliyorsun. Aha şey geldi. Köylü zombi geldi. Altın. Aa, alfa bu kanka. Gözü altın bunun bak. Altın gözlüğü var.
Tamam hadi yat yat.
Yatak nereye koyacağım ben bunu? Bir dakika şuraya koysam. Aa, yattım tamam. Tatlı rüyalar. Köylü üstüme çıkıyor.
Ne?
Hadi lan niye? Olmadı. Ha tamam. Köylü ya...
Yatağını al. Hadi ben bir ev yapacağım. Ortak evde mi kalalım, ayrı evde mi?
Yap bir tane ya, salla gitsin.
Ya ben çok... Creeper.
Evet.
Korktum oğlum. Şeyde chatte yazdı ya, öldün zannettim bir an.
Allah'tan
Creeper öldürdü zannettim.
kapattım Allah'tan.
<laughs> Tamam dur. Ekmek yiyeyim bari, ne yapayım? Ekmek de doyurmuyorsa bu Stevie yani ne yapayım ben? Bu arada arkadaşlar kendime şöyle bir skin yaptım. Ben premium hesabımdaki skinim farklı. General Numo beni Creeper olarak görüyor. Ben tabi Enderman'im kendimce. Değiştirdim onu. Ama kendi yaptığım harika bir tatlı bir Creeper skin'i var bende. Hop! İskeletor! İskelet! Ben bunları güneşe atıp geberteceğim, dur. Heh, direkt öldüler zaten. Şunu kolaydan normale al ya.
Onu değiştirmem için sunucuyu yeniden açmam lazım.
Hayır, chat'e difficulty normal yaz. 2 yaz ya da
Difficulty
olmuyor olabilir gerçi.
ayarladım, oldu mu? Yazdım yazdım.
Olmuş kanka, tamam. Tam belki geçerli olmaz ama yine de normal olarak gözüküyor. Kolay da oynamak da yani birazcık saçma o yüzden. Çiftçi acemi.
Allah ben her oyunu neredeyse kolay oynarım. Fazla sıkmasın.
Ya kol ben normalde ben ya en zorda oynarım ya normalde oynarım ya da en kolayda oynarım yani.
Sen hardcore'ların adamısın ya.
<laughs> Neyse dur. Biz çok boş yaptık şu an. Hiçbir şey yapmadık yani burada. Ay.
Vallahi ben bir ev girişiminde bulundum böyle değişik bir şekilde ama idare edeceğiz artık.
Bir dakika, burada şey var. Elma ektim lan.
Ya elma geldi aklıma ya, elma deyince.
Ben ona dedim gelir misin diye gelmedi. Ben ne yapayım? Aa, kemik tozu çıkıyor bundan. Saçma olmuş birazcık ama.
Bu arada hiçbir yerden görmedim. Ha, şu an tamamen şu olarak yapıyorum ben bu evi.
Ben madene iniyorum ya, neyse dur. Şu boş şeyleri atayım şuraya. Boş değil de işte gerek gerek.
Ha, hiç yardım etme anasını satayım eve.
Oğlum madene iniyorum diyorum.
Onu da ben
Madene iniyorum, madene. Fırın lazım. Fırınımız bile yok. Ya bir git köylü. Allah'ım ya Rabbim ya, şuraya koy şunu. Şimdi ne yapsak? Bir kürek yapalım. Neyse kürek yeter şimdilik. Şimdi şuradan başlasın. Burası direkt böyle insin.
yeter ya.
Ben araları çoğunlukla keserim sıkıcı yerleri falan.
Vallahi ben kesmeyeceğim. Yine olduğu gibi atacağım ben.
Ya benim o şey boş yaptığım yerleri <laughs> kes bari. Neyse ya videoda fazla boş yaptım o yüzden. Videoda kötü görüntü olmasın diye ben dedim. İstiyorsan kesme.
Boş vaktim olursa.
Ben bir video için bak bir video çekiyorum ya 3 saat çekiyorum mesela. 3 saat önce bir baştan izliyorum. Sonra montajlıyorum. YouTube'a atarken bir daha izliyorum. Attıktan sonra bir daha izliyorum.
Vallahi ben açık açık söyleyeyim. Beni seven olan böyle sevecek. Ben çektiğimi böyle bir gözden geçirip şey yaparım diye atarım.
Yok sevmekle alakası yok. Arada mesela baban odaya dalar. Ne bileyim yanlış bir şey söylersin. Öyle ben o yüzden onları bir izliyorum yani genelde bir kontrol ediyorum.
Benim bir video vardı. Babaannem şey girmişti. Ben yemek yiyeceğim <laughs> diye.
İşte mesela onun gibi ve dalmışlardır falan. Yanlış bir şey söylemişsindir falan. Küfür etmişimdir belki bilmeden.
Kesmedim, direkt attım ben oraya yani. Hiç üşendim çünkü.
Videolarda hiç küfür etmiyorum ben genelde ama hiç daha...
Onu
Çünkü yani hem normalde de çok eden birisi değilim. Videolarda zaten hiç etmiyorum. Bir de aile izlediği için yani. Yani küçük izleyenler varsa falan öyle. Küçük kuzenim falan izliyordur belki ne bileyim. O yüzden etmiyorum yani zaten. Zaten ya, küçükler izliyor diye etmiyorum değil. Zaten normalde de küfür etmiyorum ben.
Oo, maşallah çıkan şeylere bak.
Oğlum bizim ocağımız var zaten, maden ocağımız. Bir daha ne beni uğraştırıyorsun söylesene.
Ha, ben dedim sana aptal aptal işlerle uğraşma diye.
Seninle uğraşıyoruz işte. Adam durdu durdu bana laf soktu ya. Başlangıç noktamı ayarladım evet.
Neyse tamam gel.
Kömürüm olmadığı için tabii ki şey yapacağım. Şunu da atayım bari. Şu stack şuradan al ya azıcık. Ya şunu at.
Sana bir görev vereceğim. Kum topla.
Başta toplamıştım biliyor musun? Adaletsiz olmasın diye attım hepsini. Yani video dışı topladığım için attım hepsini.
Yok şey eve tavuğunu öldürürsün.
Ama bak bu sandık işte bu sandık.
Allah gel. Ben çiçek koleksiyonu yapacağım.
Ya bu neden burada yatıyor bu? Çekil ha.
Ne?
Bu gelmiş habire benim yattığım yerde yatıyor ya.
Ben çiçek koleksiyonu yapacağım. Vurma öldürürüm seni ha.
Neyse burada patatesimiz de varmış.
Yürü git. Sal beni gideyim ne lan.
Sakin ol birazcık önce.
Ah kaçıyorum.
Ya bir salın ya. İki item alacağım.
Aa bak elma ile şey var burada. Ok var. Oğlum şu kapıya koruma koysana. Lan! Oğlum bak kapının şeyine de koy. İskeleye de koy koruma.
Ne?
İskelenin bak yanlarına. Aa demir çıktı zombiden. İskelenin yanlarına koruma. Bak kapıdan vuruyor. İskelenin yanlarına koruma koy. Bir de ileri de bir tane daha kapı koy. Demir kapı varsa.
Yapar.
Al bayağı bir şey koydum şu an bu chest'e. Oğlum öleceğim. Koru beni, sakın şey yapma. Koru bak vallahi ölürüm ha. Şöyle hemen bir demir kazma. Al attım sana. Demir kazma bir tane daha olsun şöyle.
Ya bir salın Allah'ını severseniz bir salın ya.
Öldün. <laughs> Al demir kazmanı al. Demir kazmanı al. Al bunu da al. Etrafa aynen öyle çit çek bir de ne yapıyorsun oğlum, orada niye duruyorsun? Yanında hemen skeleton var.
Yani
Ay! Bir kalp.
gel.
Hah kaçtım güzel. Vallahi bir kalp.
Ben demedim bize evin yanında ok atmayacaksınız diye.
Kızdırmayın boss'u.
Yay düştü.
Makas yaptım kanka, lazım olur. Koyunları falan kırparız. Kalkan yapsaydım keşke. Aa yapabiliyorum. Yapabiliyorum. Tahta yok bir dakika. İki tane kalkan yapayım mı? Çok lazım olabilir. Al kanka bir kalkan sana bir kalkan bana.
Ya.
Al şunu. Bana geri geliyor biri al. Ha.
Ya. Buraya iki sandık attıydım. O sandıklarda bir
Güzel. Şu an yok edilemez gibiyiz. Gibiyiz yani. Öyle değiliz de gibiyiz.
Ya burası dar oldu ya. Ben burayı biraz genişleteceğim.
Bence de. Ne oldu baby zombie? Ha? Ne oldu? Yemedim mi oradan gelmek?
Baby zombie tut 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 baby zombie.
Bunları suya çekip vuracaksın. Bunlar bir şey yapamıyor suda.
Bak sen.
O anlamda demedim. İskelenin önünde vuruyorsun böyle şey gibi.
Ne gibi?
İnek gibi gelmişsin böyle. İskelenin önünde adamlarla kapışıyorsun. O yüzden yani suya çekip öyle vur diyorum. Tavsiye veriyoruz, adam onu da beğenmiyor. Ölünce de ya diyorsun ama işte. Hop. Onu dojladım. Onu dojladım. Kendini at. Güzel. Kendini at. Galiba başarımda not this day miydi? Aa harbiden sağ ol bugün değilmiş lan. Hatırlıyorum çünkü kendi okunu attırıyorsun. Aha bu goleme ne olmuş? Ölmüş bu. Anam! Kanka bir koydu bana. Niye biliyor musun? Son böyle bir canı kalmış galiba dedim. Bir tane vurdum yanlışlıkla. Direkt bir tane koydu, öldüm. İtemleri alayım da.
Geçmiş olsun.
Heh, şurada itemler duruyor burada. Gel lan, sen kimsin lan? Gel. Adam oğlum full kalple öldürdü lan. 10 kalple öldürdü. Kalkan açıkken bir de bir koydu, kalkan kırıldı. O nasıl oluyor? Ben kafayı taktım ama normalde hiç vurmam ama kırılmış kanka, sınırına gelmiş artık. Bir tane böyle vursam ölecek demir golem. Onu dur, ona ben çok ayar oldum şu an, dur.
Muhakkak.
Oğlum nasıl bu kadar Abi bir şey yapmıyorum ha. Yanından geçiyorum, adam direkt kim besliyor bana galiba. Geçer geçmez yanına adam parçalıyor beni. Şuna bak, kaç kere, 3 kere demir golemi ölmüşüm. Dur ben onu keseceğim ya, kafaya taktım.
Genişlettim burayı.
Öküz gibi vurduğum için kaçmadan. Ha, kalkana pek bir şey olmamış, tamam. Gel bakalım. Aha öldürdüm.
O da bizim.
4 demir düştü üstünden. Vallahi öldürdüm.
Evet. Oğlum olur.
Aa köylü Mevlana açtı. Lan aimbot açmış bu. Spin bak, spin bot açmış. Bak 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 bak. Nasıl dönüyor lan bu? Sen gördün mü köylüyü?
Görmedim.
Bakmıyorsun ki abi. Dediğimde bakmıyorsun. Biliyorum görmediğimi. Adam
Ya pek de umurumda değil aslında köylüler ya.
hayır, adam spin bot açmış.
Yani köylüler dedim,
Dönüyor dönüyor.
yaptığı hareketleri umurumda değil.
<laughs> Adam kanka durmuş dönüyordu işte. Spin bot açmış.
Aa biliyorum onu. O hareketi. Mevlana işte.
<laughs> Kanka iyi bir 48 tane topladım da şey yok. Balta yok ya. Uf, dur. Heh tamam. Demir balta. Ben videonun bayağı yerlerini keserim. Hem uzun olmasın diye. Bayağı bayağı kesip atarım ben.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Videoyu ben bayağı keserim diyorum araları. Lag girdi bir an. Ve bazı
Aa, ekmek is.
belirli yerlerde lag giriyor. Böyle server'a bir mesaj geliyor.
Yalnız bu artık bizim oldu ha. Köylü buradan çıkmaz.
Enderman var burada.
Neredeyim?
Hop! Vızıt yapıyor, vızıt. Gel şu Enderman'le bir kapışsak mı? At var, at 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 at. Eğer bulmamız lazım.
Aynı Enderman nerede?
Şu eğer niye craft edemiyoruz? Allah'ım ne kadar saçma ya.
Ben bildiğim kadarıyla eğer artık craft ediliyor.
Bakayım. Bu ne? Flama desen ha.
Enderman nerede?
Burada burada yanımda benim. Ya bana doğru gel görürsün.
Sen neredesin?
Vallahi onun cevabı da sende. Evet, Enderman okla vurulmadığını bilmeyen arkadaşlar varmış.
Sen neredesin sen?
Kanka hayvan gibi odun kasıyorum şu an. O kadar çok kastım ki.
Ev odun kaynıyor, niye odun kasıyorsun sen?
Ya bitecek sonra ağlayacaksın. Bitti diye. Tamam güzel. 8.64'lük daha topladım.
Bazı geldim bu beyazdan da toplayayım.
At mat var burada bak. Elma versek ama yok.
Beyaz lazım olur herhalde.
Eğer yok. Oğlum ben ağaçları niye almamış ya?
Aa, Enderman'i gördüm tam. Alacağım aklını şimdi.
No. Heh. Gördüm seni.
Enderman nerede?
O gitti bayağı uzağa. Şurada bir yerde olması lazım. Buralarda dolanıyordu işte o kadar. Aa şey kabak mı o? Yok, crafting table'mış. Ağaç ekeyim mi buraya? Çok fazla ağacım var.
Ne çekeceğim?
Ağaç ekeyim mi diyorum. Çok ağacım var.
Sen mi?
O kadar fazla ağaç var ki. Şu gereksiz şeyleri atıyorum. Şunu al, şunu al. Ağaç, ağaç. Ha, ağaç. Şunu al, şunu al. Şunu al. Ama ağaçlar nereye gitti? Ben bir sürü ağaç kasmıştım. Yok mu ettin? Ne yaptın?
Yok ettim.
Senin öbür hardcore şeyine ne oldu? Video çekiyordum full.
O map silindi. Ben de saldım.
Bende duruyor onun kopyası.
Son oynadığımız hal duruyor bende.
Ya ben bayağı ilerlettiydim ya. Aa, demir buldum.
Oho, sen daha yeni mi buluyorsun oğlum? Her yere ağaç çektim ya, bunlar şey olur.
Ben maden kazmayı sevmem ya.
Ben bunu oğlum bunlar. Ben bunu hak edecek. Söyle ne yaptım. Diyen adama dünyaya geldin demek. Kötü bir şey. Şunu şurada tutalım. Her ihtimale karşı. Oo gold. Oo bura gold demir. Oo of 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 elmas da mı var? Kanka burası kanka cennet, burası cennet.
Ben evi kaybettim galiba.
Dolu burası dolu.
Ben galiba evi kaybettim.
Ben bulurum, sıkıntı. Ben tam evin altındayım. İnşallah lava düşmem. Bir lag girdim.
Evet.
Lag aslında yok da ne bileyim. Varmış gibi bazen böyle bir server'a bir şey oluyor, birdenbire duruyor. Server'ın sahibi bu arada arkadaşlar General Numo. Keşke kolla oynayabilseydim ya mouse'la. Artık mouse'la oynamayı unuttum oyunları yani. Kolla oynaya oynaya. Kolda ustalaştım bayağı. Şöyle bakalım. Bence bu videoyu Elmo izle. Elmo benim her videoyu izliyor yani vallahi.
Helal olsun.
<laughs> Tabii benim videoların hepsini izleyen sayılı kişiler var. Bir tane adam var şey yapmış benim videoları. Sanki şey izliyor. La Casa de Papel izliyor. Açmış oynatma listesinden bütün videoları eklemiş, benim mısır patlatmış izliyor anasını satayım. Ben böyle bağlılık görmedim.
Kim dedi onu? İngiliz mi?
Yok arkadaşım. Türk ya.
Ne?
Bir tane arkadaşım Türk. Adam açmış ilk videodan itibaren diyor valla dizi izler gibi izledim hepsini diyor. Ben zaten videolar arkadaşlarım izlesin diye atıyorum. Yok, çoğunluğa bir hitabım yok hani. Ünlü olma gibi bir amacım yok. Arkadaşlarım izlesin ya, ben kendim bile izle yani, kimse izlemese ben kendim izliyorum yani, o kadar. Eğleniyorum yani ne bileyim video çekerken.
Ben
Ya o ekmeği işte.
çimeni ne yapacaksın yani?
Valla çimen iyidir ya. İneklere yedirirsin, ne yapalım. Aa, çakmak taşı buldum. Biz herhalde ilk videodan Nether'a gideceğiz. Bana öyle geldi yani.
Şey yapak mı?
Ya
Minecraft videoları şey olsun böyle. 1-2 saatlik olsun böyle. Uzun çek.
bana uyar da izlenmez ki o kadar.
İzlenmesin. O sadece uzun olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. General Numo ile bayağı bir şeyler yaptık. Madene indik. Ya bir bölümde 10 bölümlük şey yaptık. Öbür bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.